Beren, şimdi beni çok dikkatli dinle. Sana bir şey diyeceğim. Ama lütfen sakin ol, tepki verme, tamam mı? Bugün seninle beraber benim o kötü kardeş var ya, ha işte onun odasına gireceğiz beraber, kimseye deme, tamam mı? <laughs> Ne? Kardeşimizin o... Lan sus sus, ne diyorsun? Ne diyorsun, sus? Ama bu çok tehlikeli. O yüzden diyorum zaten sessiz ol diye, kimse duymasın, köy halkından biri duyar falan, ahaliden kimse duymasın. Hatta biz kimseye gözükmeyelim, şöyle evin arkasına duralım. Dikkat çekmeyelim. Pesacı. O zaman dur, kalkma, otur otur çünkü... Geldi Gaffur. Selam herkese, ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur Güzel. Bugün sizlerle beraber kötü kardeşimizin odasına girip onun dolabını açmaya çalışacağız. Ve içindeki gizemleri bulacağız. Korkunç şeyler olabilir pisicikler. Bu videoda çok korkuyorum. Beren. Uyuma numarası yaparak bu korkunç gizemli görevden kaçacağını sanıyorsan yanılıyorsun Berencik. Hadi yürü, kardeşimizin odasına doğru gidelim. Kardeşimizin odası nerede bu arada pisicikler? Sen biliyor musun kardeş? <laughs> Ulan kimseye demeyeceğiz dedik, ben ne yapıyorum pisicik? Minyonlar, biz kardeşimizle oraya gitmiyoruz. Minyonlar beni de alın, beni de götürün, beni de götürün. <laughs> Oh my gosh pisicikler, sizleri çok ama çok amella Nutella seviyorum ya. Patron, bu yaptığımız şey sence etik mi? Ahlaklı bir şey mi? Yani tüm dünyaya mor bal illetini sarmış olsa da, bütün köyleri lanetlese de, belki de bütün dünya yok etme kötü planlarının o dolabın içinde olma ihtimali olsa da, neticede başkasının dolabını karıştıracağız yani, pek etik ahlaklı değil gibi gibi pisicikler. Sizce etik mi değil mi? Neticede o kötü biri. Ama kötü biri diye de onun dolabını karıştırma hakkını kendi patimizde bulmalı mıyız pisicikler? Bunu tartışalım bence. Sizce etik mi değil? <laughs> Oh no, işte kardeşimizin gizemli odası. Burası yatağı, burası köylüleri hapsettiği yer ve işte ürettiği mor ballar. Burada bütün planların yaptığı masa, sandalye. Nerede LCD, tüplü televizyonlar, bilgisayarlar, kameralar? Bu kadar mı? Anam, burada mor ballar var, pisicikler bakın. Ay.
Ve iki tane önemli not pisecek. Hadi okuyalım. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. O yüzden ayrılmış. Deneylerden sonra pisicikler bunda bir yan etki olmuş ve tüyleri morarmış. Biz de bir şeylerden şüpheleniriz, lan bu niye mor deriz diye ayı köyünü terk etmiş. Vay vay vay, mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ha, burada da aynı şey yazıyor. Ha, bir dakika, farklı bir şey yazıyormuş. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi gözüküyor ama ayılar üzerinde değil. Birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu. Ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla töz gerekli. Ben mor bal mı yemişim? <laughs> Ulan! Ulan kardeşimin adı neydi? Ulan Beren'in erkek kardeşi. Tüh! Mor bal yedirmiş bize pisicikler ve işte onun gizemli dolabı. Bu dolabı açmak için pisicikler burada bazı ayinler, bazı rutin bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, duvara mesela pençe atalım. Kafamızı tavana vuralım. Dolaba pençe atalım. Göbüş saldırısı yapalım. Ben bu kapağı bir şekilde buradan açmam gerekiyor benim pisicikler. Açıl susam aç. Yok, o değil, o değil, öyle değil. Nasıl açacağız bunu pisicikler? Ya burada gizemli şeyler olabilir. Bütün deneylerin tarifi burada olabilir. Dünyanın sonu, dünyanın kurtulması buna bağlı. What? Oh my gosh! Yukarı get them patiler aşkına. O ne? Aa, patiler aşkına. Aa, pisicik. Oh no. Deneylerde ketnapın gazını da kullanmışlar mol bal tarifinde. Lan sen nereden çıktın, sen kimsin? Ödüm koptu. Ben nereye geldim? Dayı nere bura? Lan burayı çevirmediniz mi? Oğlum bu kim? <laughs> Ne oluyor lan? Korktum bir anda onu görünce pesacı. Tabii ya, tabii ya. O böyle kafayı uyuşturan, uyutan, psilüsinasyonlar, halüsinasyonlar gösteren şey mor balın içindeki ketnap gazı. Ketnap gazının etkisini biliyorsunuz herhalde pisicikler. Maskesiz ketnap gazını solursan ne olursun? Ne olursun? Diyelim şu an Beren ketnapın gazını soludu. Solu bakayım. Oh solu. Solu çek içine. Çek içine. Hagımı da, hagımı da piş, piş, hagımı da, hagı. Hagımı da piş ya pisicikler. Size uygulamalı anlattık. Beren uyan lan. Uygulamalı anlattık size ketnap gazının etkisini ve ketnap gazının etkisinin böyle olduğunu hayal dahi edemiyorum. Ketnap gazıyla o mor balın birleşince ki çıkan ortaya yeni kimyasal şey pisicikler. O yüzden herkes lanetli, o yüzden herkes uyuşmuş, o yüzden herkes zombi gibi etrafta dolaşıyor. Ve ben bunu bildiğim halde şu an canım çok fena bir şekilde görev yapmak, oyun oynamak istiyor. Dayı bir saatlik ne kadar abi? Bir saat oynayacağım. Bugün görevi Ayı Köyü içinde soccer. Aa, futbol. Yes. Tam ihtiyacım olan şey bu pisicikler.
<laughs> Oğlum oyun İngilizce oldu bir anda ya. Why not? Aa, bir dakika. Saniye mi var? Gol atma rekoru mu bu? Oh no. Oh no. Oh no. Bir dakika, ben bu tarafa gidemiyorum. Ben bu tarafa mı atacağım? Ne oluyor? Ha, uzaktan vuracağım. Okey. Şöyle bir tane. Ah be! Dur. Şöyle bir tane. Ah, gene vuramadık. Şöyle. Yes! Bir tane vurduk. Hop! Anam! Lan! Kale küçüldü. <laughs> Top. Hadi gir! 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 Ah! Şansıma bak. Toplar spawn oldu mu? Ha, olmuş. Pisicikler, izleyin golü. Hop! Çarptırdım. Çarptırdım. Gol! Bu da gol. Gol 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 gol. Bu da... Uh-oh. Hop. Şöyle bir dakika. Dur bir dakika. Oh no. Gol! Yes! Lan bu arada 20 saniye kalmış. Oh no. Hadi 10 tane gol mü atmam gerekiyor benim? Lan nasıl engel var? Görev başarısız. Görev başarısız, yapamadık. Hadi gol. Gol! 5 tane yaptık. 5 tane yaptık. Oğlum bu ne? <laughs> Abi çok zor bir görev bu ama ya. Hadi bir tane yaptık hemen. Çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Pisicikler ya. Oha, 4'te 4. Ne oluyor lan? Abada. Bu zor. Lan ne yapıyorum ben ya? Yes! Hayda. Hadi. Come on, right. Oha. Ben de buradan atarım. Lan nasıl atacağım? Bu çok zor. Şöyle çarptırarak atmaya çalışıyorum ama. Bir daha deneyeyim. Hadi. Ah ya, bu çok zor. No, gene yapamadık görevi. Of. Gol. Hadi 7 oldu. Kale nerede? Kaleye gör. Oha. Dur, 1 minute, 1 minute.
Hadi. Yes, 8 oldu. Oha. Basket potası da döndü. Bunu nasıl açacağız? Hadi. Yes, 9 oldu, son bir tane. Son bir tane. Son bir tane. Ve hayır. Hayır. Hadi. Pisicikler. Yes! Yes, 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 yes. Görev tamamlandı. Bu arada bayağı zordu ha. Ama tamamladık. Ama yetti mi? Yetmedi pisicikler bana. Ben birazcık daha oyun oynamam gerekiyor. Yani bu gördüklerimden, bu bulduklarımdan sonra var ya, kendim hala gelemedim. Yes everybody, come on everybody. Yes, dık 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 dık. Şimdi kendime gelebilirim pisicikler. Birilerini pataklayarak. Ben kaplumbağa mı olayım? Ayıcık mı olayım? Hangisi olayım? Kaplumbağa olayım mı? Tamam, ben kaplumbağa olayım. Rakibim de kim olsun? Random olsun. Let us go. Oo, Sika, Sika, Şika pardon. Şimdi özel yeteneğim var pisicikler, bakın. Hop hop. Bam. Oha, ne yaptım lan? Oho. Oğlum kafa mı atıyorum ben, ne yapıyorum? Bir dakika, bir kafa atma yeteneği vardı sanki. Oho! <laughs> Oğlum çok değişik bir şey. Kabuk mu atıyorum, kafa mı atıyorum? Tek attım neredeyse, canım azıcık gitti. Şimdi o süper bir yere karşı. Bu birazcık zor olabilir ama seni de yeneceğim adamım. Bam. Of, gene attı kafayı. Bak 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 bak, gördün mü pisicik? Çok iyi oynuyorum. Birazcık daha özel yetenek. Al bakalım. Dur. Bunu tam kafana getirmek istiyorum. Oo, bu arada bu beni birazcık patakladı. Hayırdır lan sen? He? Lan! Yendi beni. Nasıl ya? Tamam, bu sefer seni yeneceğim. Bu sefer seni yeneceğim. Ay no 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 no. Gel gel hadi, kabıma gel, kabıma gel. Bak kabıma. Lan onları bloklamam lazım benim. Of. Hadi. Hadi. Abi bu çok güçlü ya. Ama benden güçlü değil tabii ki de. Köşeye sıkıştırdığımı iş biter pisicikler. Biz pençe mençe dinlemeyiz. Biz kabukçuyuz. Ha, kabuk. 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 Oo. Lan marketçi, senin dövüşler ne işin olur lan? Oha, bunun yumrukları çok şey ama. Uzun. Dur sana tekme atacağım. Hop. Buna uzaktan. Bu niye bir işe yaramıyor? Ay. Ay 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 ay. Bu çok güçlü. Pisicik, bu çok güçlü.
Lan! Bunu yenemedim. Ulan şarlatan! Ulan şarlatan! Kimsin lan sen, benim köyümde esnaflık yapıyorsun sayemde. Muhtarım lan ben, dükkanını kapattıracağım senin lan. Sen kimi yumrukluyorsun? He? Allah sana köşeye sıkıştırdım seni işte böyle. Al lan, al al al. Pisicikler. Ay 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 ay. Vur! Vur evladım. Vur, onun dükkanını kapatacağız. Mühürleyeceğim lan senin dükkanını. Senin dükkanını mühürledim. <laughs> Ben kötü muhtarım, ben kötü muhtarım. Kötü muhtarım. Kötü muhtar. Aa, yeni kilidi açıldı. O zaman ben bunu mu alsam lan acaba? Pisi bu bayağı güçlü. Dur bakayım. Hepsinin kilidini mi açtım? Oh yeah. Artık seninim ben. Sen benimsin pardon. Hepsini açayım mı pisicikler bugün? <laughs> Yok ya, hepsini bugün açmayayım da. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım pisicikler hadi. Abi şuna baksana ya. Uzaktan uzaktan işini hallet. Öyle uzaktan uzaktan. Lan ne oluyor? Ayıcık. Sen o kadar güçlü değildin sanki ya. Oo pisicikler, Michael Jackson dansı bile yapıyorum. <laughs> Lan hayır. Of. Ohohoho. Abi bu karakterle çok dibine girmeyeceğim pisicikler. Öyle dibine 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 değil. Uzaktan uzaktan. Hop şapka fırlatacaksın. Aynen uzaktan abi. Hiç şey yapmayacaksın. Ne öyle irtibat. Heh, uzaktan. Hop. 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 Michael Jackson şapkamın tadına bak adamım. Ve birazdan Michael Jackson dansı. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Oğlum bu çok iyi lan. Gel bir daha Michael Jackson. Olmadı. Şapkamın tadına bak. Şapka. Şapka evladım. Şapka kanunu. Bu çok easy ya. Bu esnaf bayağı easy pisicikler. Bunun dükkanını mühürlemeyek. Bu güçsüzmüş. <laughs> Aha Şika. Anahtarını alacağım seni. Hop. Yaklaşma Şika. Hop. Michael Jackson. Bam. Bam. Aha eneklerini aldım. <laughs> Aa geri aldı. Ver eneklerini. İşte bu kadar. Şimdi ayı mı? Ha, kaplumbağa. Abi yaklaşamıyorlar bile ya, çok iyi. <laughs> Nereye tekme atıyorsun sen? Sen kime tekme atıyorsun? Al sana tekme. Ha, anca kabuk saldırısı yaparsın. Al lan sana al. Senin kabuğun varsa benim de şapkam var.
Yes everybody, come on everybody. Yes. Oh, bu ne lan? Bu nereden çıktı? Tavşan mı bu? Ha, bu da şey, VR esnafı, VR. VR. Bugünkü görevi yaptım lan ben. Çok zordu. Niye öyle zor görev veriyorsun lan bana? Bana niye zorlu görev veriyorsun oğlum? O topları kaleye sokacağım diye akla karayı seçtim lan ben. Oğlum Arda Güler miyim lan ben? He? Ben sıradan bir kediyim lan. Şey, konuşan kediyim. Oh my gosh. Bunun da kilidini mi açtık yeni? Hadi açmış olalım. Yes! Tamam bakayım. Tamam, tavşan. Ama ben kesinlikle ikinciyim. Son 3 tane kaldı pisicikler. Onu da ilerleyen videolarda kilitlerini açarız. Tabii ki de pisiciklerim benim. Siz yeter ki videoma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın ve beni takip etmeyi unutmayın. Ben çünkü evinizin yaramaz kedisiyim hem de uslu kedisiyim yani. Ben siz olur mu? Şimdi bir dahaki yeni bölümde ne yapacağımızı bir planlayalım pisicikler. Bir tane VR görevi yapacağız. Bir tane Arcade'den yeni karakter açacağız. Bir de ben bu nerede o? Burada görmüştüm ben. Köstebek. Aa, köstebek. Nerede bu köstebek? Bu değil. Ay burada bunlar değil. Burada bir tane köstebek vardı. Allah Allah. Köstebek. Lan yemeyeceğim seni, merak etme. Ben köstebek pastayı çok sevdiğim için benden kaçıyor ya. Ah be pislikler, benim en sevdiğim pasta köstebek pastası olduğu için şu an köstebek benden kaçıyor. Onu yiyeceğim sanıyor. Onu pasta olarak göreceğim diye sanıyor ama öyle değil be köstebek. Ah be köstebek. Neredesin be? Pisicikler, yeni bölümde köstebeklerin, işçi köstebeklerin oraya gideceğiz. Kar Vadisi'ndeymiş onların bölgesi. O ne lan? Bir şey uçuyor. Abi bir şey uçuyor. Bir gölge geçti şuradan, yemin ederim bir şey uçuyordu. <laughs> Gene paranormal olaylar, bir şeyler bir şeyler pisicikler. Dediğim gibi yeni bölümde köstebeklerin oraya gideceğiz. VR, Arcade'de yeni bir yer açacağız. Başka ne yapmamı istiyorsan bunu da yoruma yaz pisicik ve beraber yapalım inşallah. Ama da videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok ama Allah, çukella, çokarella seviyorum. Yes, yeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.